Dark var.
Çağrı oradan gelecekler Devrem, sıkı dur.
Sen neredesin şu an?
Kim geldi?
Hepsi mi long Devrem?
İki gördüm en az.
Arkalıyorum.
Oy çok kötü. <laughs> Hala çok kötü oldu.
Ben vurunca... Cem ben vurunca zevk alıyor amına koyayım.
Abi intikamını aldım.
Oy.
<laughs> Abi intikamını aldım, vurdum onu.
Okey.
Tamam.
Tünel bakıyorum.
Okey.
Hakkı şey yok ya Hakkı. Efkan abi yok ki o kadar rahatım ki.
Kapı geliyor, window geliyor. Window.
Allah.
Vurdun onu da abi. Helal olsun.
Birine vurdum.
Çok iyi oyun.
Vallahi fena oynadık ya.
Sonuncu.
Bir sövmüş mesela Turgut.
He.
Çok güldük.
Evet.
Lan beni nasıl vurdu ya?
Lower temiz.
Allah kahretmesin ya.
Devam devam, Hakkı'ya destek.
B'ye girdik.
Pencere var.
İçerideyim.
O da gitti. Bomba koruyalım.
Kur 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 kur, bekleme.
Kuralım.
Bekleme yapma. Tünel bakıyorum.
Short var bir tane.
Side'da.
Turgut ağzına bomba gibi.
Bırakın da ace alayım ya.
Yok girmedi ya. Olur abi.
Tamam sana bırakıyoruz. Ben sıkmayacağım.
Bıraktım. Beklemiş.
Sert.
Bomba gitti ya.
Oo!
Ben gidiyorum, Cem bırakmış B'yi yine.
Mit. Mit. Upper mid.
Evet.
Oy.
Abi ama ya.
Kapı. Kapı geliyor.
Helal be.
Şey bir tık sert mi oldu ya?
İşte 5 aldı la.
İki can.
Bilmiyorum ama güçlüyüz.
Bekleyin ben info alayım. Info alayım.
Turgut ağzına
Seni kaybedemeyiz.
Şey A'da var. A'da var. Long'da adam.
Aa, iskele iskele.
Bir kişi.
Birinin canı çok az.
Birinin canı çok az.
Bravo.
Bravo.
Son adam canı az.
Öbürünün canı çok az.
Sonradan canım çok az.
Çok güzel. Çöz abi.
Bravo.
Çöz abi.
Çöz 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 çöz.
Güzel.
Koş abi çöz.
Sana AK-47 aldım.
Güzel güzel.
Sana değil. Turgut'a.
Tamam oğlum. Seni öperim bak.
Oo, AK de iyiymiş ha.
Sağ side.
Hemen sol.
Tamam.
Güzel.
Lan çok iyi yere attın ama yamci ya. Çok iyi yere attın. Turgut vurmaz.
Bir kişi var.
Pompalı böyle kullanılır.
Onu alırsın, onu da canı az. Aşağı atladı. Aşağı atladı.
Güzel.
Nice.
Havada vurdum. Havada. Adamı havada vurdum.
Güzel.
Bir de ya utanmadan bana pompalıyla sıkıyorlar hakkı. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet, inanamadım ben. Nasıl oldu?
Hakkı arz ederim bu arada.
Evet, şimdi ekip toplaşmış mı?
Versin abi.
Bekle, atma. Tamam, iyi. Şimdi sakla, gösterme.
Dark var. Dikkat. Mete kim? Sen
Flash atıyorum. Mide gel.
Nerede?
B girdi abi. B girdi.
Aman city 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 city.
Çok az canı. Gel lan buraya.
Devam devam. Çık orada şimdi var. Kanka sağda da adam olabilir.
Yerinizde kalın.
B temiz.
Short.
Helal. Helal Çağrı.
Eyvallah.
Vallahi süper. 4 vurdun herhalde. 3 vurdun.
Lan var ya. Şeyi kendi kafası. İki kişi B B B.
Bir tane daha var be.
Sakin oynayın. Lan oğlum nereden bildin lan onun orada olduğunu?
Gözüküyor oğlum. İki tane daha.
B'yi bıraktım.
Longa bakan var mı?
Bomba short'ta.
4 son adam herhalde.
Gel geri. Çıkıyor bomba orada.
Çok iyisin be. Üstümüze düşeni yaptık ya.
Kerem flash'ım var.
Girme girme. Tam kurarken. Bekle.
Kaçma lan şimdi. Alırım.
Şimdi. Çok,
Bir pencere hocam.
çok iyisiniz.
Diffuse, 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 diffuse.
Çok iyisiniz. Ya sadece çok iyisiniz. Sadece o kadar söylüyorum. Yani benim otoyu alın diyecektim de almasanız ne olur ki, zaten bir dünya param var.
Girelim.
Gel.
Aşağı atladı.
<laughs>
Böyle de bitirilmez ya. Neyse.
Çok iyi.
Göster.
Süpersin abi.
Oyun bizde.
Kıtlıksı düştü.
Short olabilir.
Gitme oraya. Solunda Ali.
Bunlar niye B'de durmuyor derken?
Tamam, B'ye geliyorum ben de.
Kurabilir miyiz acaba?
Bakın nasıl bir ses istiyor. Bomba panda.
Short düştü.
Hocam midi de düşür bizim.
Mid de düştü.
Var bir kişi.
Mid bir kişi
Pite indir beni. Tamam. Ben buradayım.
B'de.
Sen kendini oradan göster. Yuko.
Pit var.
Oo, kendi paket.
Başlama işte. Dark düştü.
Eline sağlık.
Short ve bir şey.
Bitti. City var. A'ya gidin hızlıca.
A'ya dönüyor. Gel çağır A'ya.
Bir adam sakin.
A'ya gelin. Short'tan A'ya gelin.
Cem, sakın o bombayı verme Devre. Hakkı middeki adamı mı aldın?
Evet. A boş şu anda. Bence short'tan A'ya gidip bunu da aldım.
A'ya gidelim hadi.
Hidrazin B'de.
Ama oradan da vurur.
Ne beni siker oradan. Long'dan gelen de seni siker. Geliyor.
Evet.
Ohohoho! Siktir, bu nasıl bir eğimdi lan öyle? Çok iyisin be Can.
Peki Cem sen misin lan gelen? Ya oğlum adamı çeksene adam.
Bir
Şuradan geliyor sürekli ya. Kaçamıyorum gidemiyorum bir yere.
Ha, az canı kaldı be.
Savaşma abi, savaşma.
Ya vurdum gibi.
Abo. Lan sağda kimse yok.
Çağrı pitten ses aldım Devran.
Çağrı.
Çağrı pitten ses aldım.
Bitte yok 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 bitte yok. Bitte yok.
Hatta ben de geliyorum. Lower bakmıyorum. Gel. Abi al. Ha işte bu.
Evet. Window var, window var, window var.
Kur. Window, window, window.
Tamam öldü. Bence B'ye girin abi.
Engin'de can yok. B'ye gidin bence.
B'deyim, B'deyim.
B'ye gir. Çabuk hızlı B. Cem kuruyor bombayı.
Kuruyorum.
Bir kişi tünel içi kalsın. Kurban olayım.
Window, window, window. Oy çok iyi Cem o.
Abi çok iyisin be. Oho.
Tamam bu el çok kritik. Hadi alma. Blackbird kaldı.
Pencere ben.
Mid geliyor.
Pencereden.
Göstermeyin.
Kapı.
Gözünü seveyim alın şu oyunu.
Nerede?
Geldi.
Siktir git lan.
Yapmayın ya.
Siktir git.
Vallahi var ya yani
Ya sen var ya, kritik
Helal lan Cem sana, helal lan.
3'e 1 veriyorduk ya.
zamanlama kritik ama ya.
3'e 1. 3'e 1 veriyorduk.
Az daha 3'e 1 veriyorduk.
Bir şey yok, basacağız.
B'ye girsek hızlı. Hızlı B.
Ya şunu açma şunu ya. Açma şunu ya. Açma ya. Dürbün atamıyorum ya.
Şuna vur be. Mid.
Allah belanı.
Ya. <laughs> Ya Cem o ya.
Bey kur kur. Çağrı kur, çağrı, çağrı kur, çağrı kur. Kuramazsa sen.
Nereye kuruyor? Bomba bıçakladı ki adam beni.
Yok yok.
<laughs> Sikeyim ya. Şerefsiz karşı taraftan döner teklifi mi geldi, ne oldu?
Ya oğlum adam bıçakladı beni ya.
Ya heyecan yapma.
Ya Cem Allah kafayı yedirsin ya.
Hani vursa anlayacağım ki yanlışlıkla vurdu. Bıçakladı lan.
<laughs> Ya sen de beni sikeyim devrem ya. Ben long gidiyorum. Ali abi sendeyim.
Aldım.
Abi bunu iyi yaptık. Kal yerinde Ali abi. Ali abi geçsene.
Tamam. Bekle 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 bekle. Bak şuraya çıkacağım.
Kal abi. İşte bu. Biz burayı tutunca ekip oraya.